Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir akşam bugün arabayla gittim işe de. Akşam trafiğindeyiz. Peugeot dört yüz beş ile. Palamut aldım arkadaşlar. Şöyle üç tane palamut aldım. Vallahi büyük de lan. dört kilo var üç tanesi. üç, üç kiloyu geçkin yani. Elimle tartıyorum da şöyle. Yani göz kararı üç kiloyu geçik. Tanesini kırk liradan aldım. Zaten palamutun son günleri değil mi? Artık palamut olmaz. Hamsi mi yiyordu palamut? Palamut mu hamsi yiyordu? Hamsi mi palamutu yiyordu? İkisinden biri birbirini yiyordu da. Hangisi yiyor bilmiyorum vallahi. Şuradan gidelim. Diyeceğim, trafik var tabi her zamanki gibi. Arabayla gelmek artık yoruyor ya beni. Eskiden nasıl gidiyormuşum her gün arabayla gidiyordum arkadaşlar ya. Yıllarca arabayla gittim. Ben şu tır şurayı bir alayım. Dayı yol ver la. Ana! Canını mı aldık la yol verirsen? Şu kamyon var ya bak, o tıkıyor arkadaşlar trafiği şu an. Şu. Şöyle bir. Burası İstanbul yolu. Şöyle tur atarak gideceğim eskiden yaptığımız gibi. Acayip sürüş keyfi var arkadaşlar arabanın. Arabayı da bugün iş yerinde yıkamacıyı aradım. Gel arabayı da al dedim. Arabayı da yıkattırdım. Da sevmedim yıkamasını öyle. Ağam şahım yıkamamış arabayı. Yol isteyince sanki canını istiyoruz la. Şu şey. Connect var ya arkadaşlar şuradan giden. O. Sol şeridi alak mı biz? Bunlar orta şeritte fren yapıyorlar, şey yapıyorlar.
Hayda, sıkıştı. Sırf trafiğe girmemek için yolu uzatıyorum arkadaşlara. Bu bile çok yani, artık Ankara'da trafik çekilmez hal aldı. Çekilmez bir hal aldı. Öyle böyle değil arkadaşlar. Neyse şimdi şurayı aşınca zaten trafik bitecek. Burası bir burası sıkıntılı. Şu alt geçide girerken. Ondan sonra bir de şeyde varsa, şu Batıkent sapağında varsa vardır trafik. Onun dışında olmaz. Arkadaşlar benim çakmam açılmış ha. Haberiniz olsun. Uğur Gökçe diye bir biri yayın yapıyor. Ben Uğur Gökçe'yim diyor. İşte Peugeot'u şeyi Şahin'i sattık bunu aldık diyor. Ne aldığı da belli değil. Bir araba gösteriyor da anlamadım. Arabanın markasını da anlamadım. Değişik bir araba, sadece direksiyonu görünüyor. Önünüze çıkarsa bana da bir tane takipçi göster. O ne la, araba sallanıyor önümüzdeki araba. Yani ne oluyor bilmiyorum ki ya. Sen de kendi adını aç kardeşim. Ahmet de Mehmet de aynı benim gibi videolar çekiyor benim tarzımda. Çözemedim ama açmış yani, benim çakmamı açmış. Çakma Uğur Gökçe kanalı var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şey yapmayın. Kanmayın yani. Şu trafik açılsın da ondan sonra tekrar açalım ya. Sıkıldım. Bayağı bir yoğun trafik var. İş çıkış trafiği. Şuradaki alt geçidi de geçince açılacak da orayı geçene kadar. Bakın sol şerit nasıl dolu. Biz buradan gidebildiğimiz kadar gidelim bakalım. Nereye kadar gideceğiz.
Bakın şimdi arkadaşlar trafik nasıl açılacak bir anda. Bakın. Şurada bir durak var, onu geçince bu trafik açılıyor bak. Şimdi biz duruyoruz ya, bak durduk. Birazdan tak diye açılıyor bu trafik. Gördünüz mü? Açıldı arkadaşlar, hemen hemen akıyor. Bak şimdi şu Mercedes sağa dönecek ya, trafiği sıkıştıracak. Ben şu solu bir alayım abi. Şu sol şeridi bir alayım. Bak önü bomboş. Gitmiyor. Sağa girecek, sol şeritten sağa giriyor. Bilmem ne yapıyorlar. Otobüs tıkayacak orayı şimdi. Artık trafikte araba süremiyorum arkadaşlar. Yani tahammül edemiyorum anlayacağınız. Bak şu radar var ya, radar direği. Buna yavaşlıyorlar. Şimdi bak açılacak, vızır vızır gidecekler. Gaza benzine bugün zam geliyormuş arkadaşlar. Gaza kırk beş kuruş. Benzine de şey bir lira kırk beş kuruş mu? bir lira kırk dokuz kuruş mu ne, öyle bir şey. Ama geliyor. Sürüş videosu olsun diye çekiyorum ya arkadaşlar. Öyle şey değil yani. Maksat sohbet edelim, şey yapalım.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Başka bir Peugeot videosunda görüşürüz inşallah. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Aşağıda yorumlar kısmına görüşünüzü yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.